Herkese merhabalar, sayfama hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte mor lahanalı, havuçlu nefis bir makarna salatası hazırlıyoruz. Lezzetli, güzel bir makarna salatası olacak. Tarifimiz için ilk önce mor lahana kullanıyorum. Orta boy mor lahanayı ortadan ikiye kesiyorum. Yarısını kullanacağım. Yarısı bizim için yeterli gelecektir. Doğrayıp hazırlıyorum. Çok büyük olmasın lahananız lütfen. Orta boy, hatta küçük olabilir. Çok fazla olacaktır çünkü. Lahanayı doğrayıp hazırlayalım. Yarım mor lahanayı doğradıktan sonra tavaya alıyorum. Aynı tavaya 2 adet havucu rendenin iri tarafından rendeleyerek ekliyorum. Havucu üzerine rendeledikten sonra 4-5 yemek kaşığı sıvı yağ koyuyorum. Ocağa koyup pişirme işlemine geçiyorum. Kavurarak pişiriyoruz. Lahana ve havuç diriliğini kaybedinceye kadar ara ara kontrollü bir şekilde karıştırarak pişirelim. Lahana ve havucu diriliğini kaybedinceye kadar kavurdum. Bakın kıvamını görüyorsunuz. Artık ocaktan alıp soğumaya bırakıyorum. Salatamız için bir paket boncuk makarnayı tencereye koyuyorum. Üzerine bir yemek kaşığı tuz ilave edip sıcak suyunu ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Makarna kaynamaya başladığında sadece 10 dakika haşlıyorum. Çok uzun süre pişirip çok yumuşatmayalım lütfen. Salata olacağı için bir tık diri kalması bizim için önemli. 10 dakika haşlandıktan sonra kalan suyunu süzdürüp soğuk suya tutalım lütfen. Suyunu süzdürüp soğuk suya tutmuş olduğum makarnayı geniş bir kabın içine alıyorum. Üzerine kavurmuş olduğum mor lahana ve havucu ekliyorum ve karıştırıyorum.
Yağda kavurduğumuz için makarnanın üzerine ekleyip hemen karıştırmayı tercih ediyorum. Makarnanın yapışmasını engelliyor. Makarnamız karıştı. Bunu kenara alıyorum. Yoğurdunu hazırlıyorum, sosunu. 3 su bardağı yoğurdun üzerine 3 diş sarımsak rendelenmiş olarak ekliyorum. 1 çay bardağı mayonez ilave ediyorum. 1 tatlı kaşığı da tuz ekleyip çırpıcı ile güzelce karıştırıyorum. Çırpıcı ile güzelce karıştırdıktan sonra makarnaya ilave ediyorum. Ve 7-8 adet kornişon turşusunu ekliyorum, karıştırıyorum. Pratik ve kolay bir şekilde hazırlayabileceğiniz güzel bir salata oluyor. Malzemeler güzelce karıştıktan sonra artık hazır. Üzerini düzeltiyorum. Üzerine cevizli sos hazırlamak istiyorum. Üzerinin cevizli sosu için 6 yemek kaşığı sıvı yağı tavaya koyuyorum. Üzerine iri doğranmış yarım kase cevizi ekliyorum ve 1-2 dakika kavuruyorum. Cevizi 1-2 dakika kavurduktan sonra üzerine bir tatlı kaşığı toz kırmızı biber ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Cevizli sosumuz da bu şekilde hazır. Makarnanın üzerine cevizli, biberli, yağlı sosu koyuyorum. Sosunu da koyduktan sonra salatamız afiyetle yemeğe hazır. Nefis bir yoğurtlu, mor lahanalı, havuçlu makarna salatası yaptık. Farklı salatalar seviyorsanız bir de bu şekilde makarna salatasını denemelisiniz. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Deneyecek olanlara kolaylıklar diliyorum. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle.